Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoya karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bugün arkadaşlar şöyle maç yaptım. Yani Manchester United normal Manchester United değil yani. Böyle takım öyle seçtim arkadaşlar. Şöyle anlarımı göstereyim arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun golüne bakın. Bakın şuradan geliyor. Pat diye füzeyi koyuyor 90'a. Bunu geçelim. Şöyle De Bruyne pası veriyor. Buradan Ronaldo füzeyi çakıyor arkadaşlar. Diğer gole geçelim. Ronaldo geliyor. Ronaldo vurdu. <laughs> Bu arkadaşlar öyle fake gibi oldu arkadaşlar. Diğer gole geçelim. Geldi böyle Ronaldo arkadaşlar geldi. Bir vurdu tam 90'a. Diğer gole geçelim. De Bruyne çok güzel füze attı var ya. Ben de buna inanamıyorum ya. Foden'un buradan atışı çok güzeldi. Şöyle geçelim. Bunda De Bruyne attı da yani beleş gol ya. Bunu ben de atardım. Bakalım. Arkadaşlar bu kadardı arkadaşlar. Başka yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel goller attım arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel goller attım arkadaşlar. Bakın Ronaldo'nun izini arkada görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.